Evet arkadaşlar. dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü seksen altı soruluk bir sınavda iki soruyu boş bırakarak yetmiş beş yirmi beş net yapan bir öğrenci kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Bir kere seksen altıdan iki çıkartarak seksen dördü bulacağız. Peki gençler, bu benim neyim? Doğru artı yanlış toplamım arkadaşlar. Şimdi net dediği nedir? Net dediği nedir? Doğrudan yanlışların dörtte birine eksilttiğinizde bulduğunuz değerdir. Tamam mı gençler? Şimdi bu e, yetmiş beş virgül yirmi beşi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. yetmiş beş artı yirmi beş bölü yüz biçiminde yazabiliriz. Tamam mı? yetmiş beş evet artı bir bölü dört. Şimdi gençler ben taraf tarafa şunu yapacağım şimdi. Ona dikkat edin. Ben burayı böyle eksi yaparsam, burayı da artı yaparsam, şimdi bak toplayacağım ya, bunlar birbirini götürdü. O zaman y ve y artı y bölü dört. Bu neye benziyor biliyor musunuz? bir artı bir bölü dörde benziyor. Yani beş bölü dört. beş y bölü dört. Tamam mı? Şimdi o zaman seksen dörtten yetmiş beş çıkartalım. Ne kaldı arkadaşlar? dokuz eksi bir bölü dört. Yani otuz beş bölü dört beş y bölü dört y'yi yedi bulduk arkadaşlar. Ee, şıktan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Baktınız son yarım saat. Dışarıya da çıkamıyorsunuz. A şıkkından başlayın. beş yanlış yaparsa sağlamadı. B şıkkına, C şıkkına, D şıkkına. Arkadaşlar e, yani bir soru, yani nereden baksanız beş bin on bin e, rakibinizin önüne geçmenize sebebiyet verir. İkinci soru. beş yanlışın bir doğru götürdüğü yirmi beş soruluk bir sınavda yanlışlar düştükten sonra kalan doğruları doğrular için dört puan verilmekte. Bu sınavda altmış sekiz puan alan bir öğrenci beş soruya yanlış yanıt vermiştir. Bu öğrenci kaç soruyu boş bırakmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar her her biri için dört puan verilmektedir diyor ya. Ben o zaman altmış sekizi bir dörde böleyim. Bir kere dört E on yedi olmuş oldu. beş soruya da yanlış mı vermiş? Ya yanlış cevap mı verdi? yirmi iki. üç tane boşu var arkadaşlar. Buna bakalım. Bir yarışmaya katılan beş yarışmacı birbirinden farklı puanlar kazanmıştır. Bu yarışmada ilk dörde giren yarışmacıların kazandıkları puanların toplamı seksendir. Sonuncu yarışmacı en fazla kaç puan almıştır? Şimdi arkadaşlar, ha demek ki dördüncü en alt kaç, en aşağıda kaç aldıysa onu geçmeyecek o zaman. Tamam mı? Yani mesela at, atıyorum dördüncü on yedi puan aldıysa hani beşinci on yedi puan alamaz. Şimdi burada sekseni dörde bölersek arkadaşlar yirmi midir? Şimdi herkesin puanı aynı olmayacağına göre bir tanesini yirmide bırakalım. Tamam mı? Ya mesela bu, bu, bu kalsın. Bunu on dokuz yapayım. Bunu yirmi bir yapalım. Den-, e, dengelemek adına. Tamam mı gençler? Ya da e, şöyle de diyebiliriz. E, yirmi bir yirmi iki diyelim. on dokuza on sekiz diyelim. Tamam gençler. Çünkü buradan da kırk gelsin. Buradan da kırk gelsin. Dolayısıyla e, evet. İlk dördü bu şekilde sıraladık. O zaman beşinci de en fazla on yedi puan alır diyoruz arkadaşlar. Bir sinema salonunun ön sırasında on iki koltuk, bundan sonraki diğer sıralar, sıralarında ise bir öncekinden üç fazla koltuk vardır. Bu sıralar önden arkaya isimlendirilmiştir. Sinema salonunda kaç koltuk vardır? Şimdi yani baştan on iki, sonra on iki artı üç. Kaç tane? yedi tane olacakmış bundan. on iki, üç artı üç. Bu neydi gençler? üç çarpı iki idi. Birinci, ikinci, üçüncü. yedi tane vardı değil mi? Arkadaşlar bu da on iki, üç çarpı altı olur. Ben bunu toplamak istersem zaten on ikiden yedi tane gelecek. Sonra, sonra üç parantezini alayım. Bu da birden altıya kadar olan toplam. birden altıya kadar olan toplamı kendimiz de yapabiliriz. Yani altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir geliyor arkadaşlar. üçü unutmuyoruz. Bir de şu çarpmadan seksen dört geliyor gençler. altmış üçe seksen dört. yüz kırk yedi yaptı arkadaşlar koltuk sayısı.
üç eden yarıştığı dernek başkanlığı seçiminde iki yüz elli geçerli oy kullanıldı. Başkan en az kaç oyla seçilmiş olabilir? Arkadaşlar yani iki yüz elliyi üçe böleceğiz işte. Birbirine yakın seçeceğim ya, o yüzden yani. Şimdi ee, arkadaşlar üç kere tamam. Bir kalanı verdik. Güzel. Şimdi arkadaşlar seksen üç olsa diğerleri bu şekilde sıralanacak. Bakalım toplayayım ben şimdi. altı, iki yüz kırk altı. Şimdi iki yüz elli nere, bu nere, bu olmadı. Arkadaşlar demek oluyor ki seksen bir ile seksen ikiye dokunmayayım. Hani fark dört ya. Şimdi iki yüz elliye fark kaç? dört. Hmm, şöyle yapabilirim. Tamam. seksen bir seksen iki oy alsın. Bu seksen üç oy alsın. Bu da seksen dört oy alsın. Şimdi bir daha toplayayım. Kaç gelecek? iki yüz kırk dokuz geldi. Ha, bu durumda seksen ikiye ellemeyeyim, seksen üçe ellemeyeyim, seksen dördü seksen beş yapayım. Tamam. Tamam gençler. seksen beş oy almış oluyor. Arkadaşlar çözümler farklı. Ee, mesela kitaplarınızda buna benzer sorular olduğunda e, çözemediğinizde bana gönderin arkadaşlar. Tamam. Bir tiyatro salonunun ön sırasında yirmi koltuk, arka sırasında ise ön sırasındakinden beş fazla koltuk var. Ön sırasında yirmi koltuk. Tamam. Arka sıralarında ise bir ön sıradakinden beş fazla koltuk oluyor. Hmm. Yani yirmi artı beş. yedi sıra koltuk diyor arkadaşlar. Gene aynı mantık. yirmi beş çarpı iki, yirmi beş çarpı üç. yedincide ne olacak bu sefer? beş çarpı altı olacak. Şimdi bir kere zaten yirmiden yedi tane gelecek. Bu kesin. beş parantezi ve birden altıya kadar olan toplam. Şimdi gençler buradan yirmi bir geliyordu bir önceki örnekte. Bunu ben beş ile çarpacağım. Bir de yüz kırk ekleyeceğim. Değil mi? Burada kaç geldi arkadaşlar? yüz on. yüz kırk daha iki yüz elli.
Evet, bir otomobilin deposu A litre benzin alıyor. Tamam. Bu maksimum. Depoda başlangıçta B litre benzin var. Otomobil belli süre hareket edip C litre benzin tüketiyor. Yani B litre benzin varken C litre benzin tüketiyormuş. Peki deposunu doldurmak için ne kadar ihtiyacım var? Ben amacım ne? A'ya ulaşma. Bende ne kadar var? B eksi C. Ne kadar ihtiyacım? Ona da X olsun. Demek ki arkadaşlar A artı C eksi B kadar benzin doldurursam depo dolarmış arkadaşlar. Bir depodaki sekiz yüz elli iki kitap her birinde sekiz veya on beş tane olacak şekilde yetmiş beş koli. Şimdi iki farklı koli ve bunların sayısı yetmiş beşmiş. sekizliklerin kendi arasında on beşliklerin kendi arasındaki toplamla sekiz yüz elli iki oluyormuş. sekizlerli kolilerin adedi. Ben ne yapayım? Onu bunu bulacaksam ben o zaman y'yi yok edeyim. Yani eksi on beşe çarpayım. Bu arada yetmiş beşi on beş ile çarparsam elde var iki, otuz yedi, beş, yedi. Ne geldi gençler? beş, iki, bin yirmi beş geldi. Bu arada bin yirmi beşten sekiz yüz elli ikiyi çıkartayım arkadaşlar. yüz yetmiş üç ve yedi x. Şimdi şu çarpmayı arkadaşlar şu bin yüz yirmi beş olacak. bin yüz yirmi beş olacak. Bir daha çıkarma işlemi yapalım. Bir daha çıkarma işlemi yapalım. iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üç. Peki iki yüz yetmiş üçü yediye bölersek gençler. üç defa var. yirmi bir, altmış üç, dokuz, otuz dokuz arkadaşlar. Peki. Evet. Bir basketbol turnuvasında her takım diğer takımla ikişer defa karşılaşıyor. Galibiyeti iki, beraberliğe bir, mağlubiyete de puan yok. Turnuva sonunda takımların puanlarının toplamı altmış oluyor. Turnuvaya kaç takım katılmıştır? Gençler burada e, şimdi takımlar Yenecek, biri yenilecek. İkisi de berabere kalacak. Ya da yenilip diğeri yenecek. Her durumda, her durumda iki puan getirecek arkadaşlar. Yani her maçtan iki puan çıkacak. Toplam altmış puan oluyorsa altmışı ikiye bölersem demek ki otuz maç yapılmış demektir arkadaşlar. Şimdi e, şöyle üç takım düşünelim. Ondan sonra e, birinci takım ikinci ve üçüncü ile maç oynar. Birinci ve üçüncü ile maç oynar. Birinci ve ikinci ile maç oynar. Tamam mı? Yani n tane takım varsa hani üçün bir eksiği kadar, yani n eksi bir kadar maç yapar arkadaşlar. Bakın bu şimdi şöyle e, yeni sistem T Y T'de bunun bilgisini yukarıda verir arkadaşlar. Tamam mı? E, bu nasıl otuz olacak? N yerine altı yazarak. altı kere beş otuzdur arkadaşlar. <clears throat> Tamam mı? Şimdi şurayı bir daha anlatayım. Birinci takım iki maç yapıyor. Toplam kaç e, kaç takım? üç takım. Bak. N eksi bir. Şimdi buradan da n eksi bir. Şimdi buradan da n eksi bir. Bu n eksi birden kaç tane var? N tane var. N n eksi bir arkadaşlar. Peki. Bir miktar fındığı olan Esin her arkadaşına beş fındık verirse, şimdi x tane arkadaşı olsun. beş x fındık, fındık dağıtmış. Kendisine de dört tane kalmış. Sonra Esin'in on beş tane daha fındığı olsaydı, Esin'in on beş tane daha fındığı olsaydı kendisi dahil herkese yedi fındık düşecekmiş. Şimdi arkadaşların sayısı x. Kendisine eklersek ne olur? X artı bir olur. Ve herkese de yedişer tane fındık düşermiş. Devam edelim. yedi x artı yedi, beş x artı on dokuz, iki x on iki, x altı, altı tane arkadaşı varmış.
otuz kişilik bir gruptaki bazı kişiler misafir oldukları için lokantada yemek parası ödememiş. Bu nedenle geriye kalan kişilerin her biri payına düşenden sekiz lira fazla vererek altmış lira ödemiş. Şimdi arkadaşlar normalde kişi kişi sayısı ve ödeyeceği miktar hesabı vermesi lazım. Şimdi kişi sayısı kaç? otuz. Miktarı biliyor muyum? altmış lira ikinci durum. Öncesi ne? elli iki lira arkadaşlar. Böyle olması gerekirken otuz kişiden bazıları vermemiş. Verenler de sekiz lira fazla vererek altmış lira ödemiş. Şu durumda, tamam mı gençler? altmıştan elli iki eksilttim. Evet. X'i de dört buldum. Onlar da zaten misafir sayısıymış. beş arkadaş birlikte basketbol topu alacaklarmış. Her birinin eşit miktarda para vermesi gerekirken, yani beş kişi ve verdikleri para P olsun, bu top. Top fiyatı. Vermesi gerekirken iki kişi yanında parası olmadığını söylüyor. Şimdi bunun üzerine diğer her bir kişi on lira fazla veriyor. Demek yani o üç kişi P değil artık P artı on lira para veriyor. üç P ve otuz. Tabii ki burası beş P. iki P ve otuz. P on beş. O zaman top fiyatı neydi? beş P'di. Ben de buraya on beş yazarsam yetmiş beşe ulaşırım arkadaşlar.